Balon da dağıtıyorsunuz.
Bolu Ticaret ve Sanayi Odası konferans salonunda bağımlılıkla mücadele çalıştayı düzenlendi. Çalıştaya Bolu Valisi Ahmet Ümit, Bolu İl Emniyet Müdürü Saadettin Aksoy, Bolu İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Haluk Saygılı, İl Sağlık Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Muhammed Emin Demirkol ve düşüncelerini paylaşacak davetliler katıldı.
Tanımlamak gerekirse de olumsuz sonuçlarına karşı madde alımının durdurulamaz.
Program Halk Sağlığı Hizmetleri Başkan Yardımcısı Doktor Büşra Deligöz'ün sunumuyla başladı.
Bugün her yönüyle birlikte hastalıkların sınıflandırması el kitabının 11.
Bolu Valisi Ahmet Ümit, Bolu'daki kurumlar olarak bağımlılıkla mücadeleye karşı çalışmalara devam ettiklerini belirtti.
Tarihin en eski, aynı zamanda en büyük problemlerinden birisinin insanımıza, memleketimize, milletimize yansıması ekseni üzerinden ben olsaydım şöyle mücadele ederdim mantığıyla bir beyin fırtınası yapmak üzere toparlanmış bulunuyoruz. Aslında konuyla ilgili olarak biraz önce bahsedildi. Valiliğimiz, Sağlık Müdürlüğümüz, emniyet, jandarma, sosyal hizmetler, kısacası tüm ilgili kişi ve kurumlar elinden gelen gayreti sarf etmekte. Bu konuda ciddi tedbirler peşinde koşuyoruz, koşmakta ve uygulamalarda yapıyoruz.
Ümit, bağımlılığın engellenmesi çerçevesinde sporun önemine de dikkat çekti.
Biz aslımıza dönmediğimiz sürece, biz bu konularla hep beraber harici ve dahili, içeride dışarıda görünen görünmeyen şeklimizle mücadele etmediğimiz sürece, toplumun tamamını mücadeleye katmadığımız sürece bu konuda biz de başkaları gibi sıkıntıya maruz kalmakla karşı karşıyayız. Sabır, hoşgörü, iyi niyet, samimiyet, gayret, sosyal, sosyo-kültürel faaliyetler, kısacası insanın aktivite içerisinde olması bu konulara karşı en önemli silahlardan bir tanesi olsa gerek. Onun için tüm okullarımızın, her bir okulumuzun bağlı olduğu spor kulüplerimiz var. Özellikle spora yönlendiriyoruz. Spor en önemli bu konuda engellerden bir tanesi uyuşturucuya ve kötü alışkanlıklara karşı.
Vali Ahmet Ümit, çalıştaya katılan ve bağımlılıkla mücadele eden kişilerin düşüncelerini özgürce dile getirebileceğini de söyledi.
Toplumumuzun içerisinden değişik kademelerden davet edilmiş, bildiğim kadarıyla Sağlık Müdürlüğümüz tarafından organize edilen bir toplantı. Değişik eğitim seviyelerinde, değişik toplumun kademelerinde yaşayan, çalışan misafirlerimizsiniz. Burada bugün Fikir özgürlüğü tam anlamıyla, düşünce özgürlüğü tam anlamıyla yaşanacak.
Vali Ahmet Ümit'in konuşmasının akabinde çalıştay farklı görüşler alınmak üzere basına kapalı olarak devam etti.